Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Koç burcundaki yeni ayı anlatacağım. E, sıkı bir terazi dolunayından çıktık. Hazır mısınız bakalım Koç yeni ayına? Üzerimizdeki o rehaveti atıp hayatımıza yeni düzenlemeler getirmek için hareket etmeye başlayacağız. Ama önce kanalıma abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Oradaki zil işaretine basarsanız videolarımda da yayınlandığında hemen haberdar olursunuz. Beğenirseniz ve videolarımı paylaşırsanız da ayrıca çok mutlu olurum. Bu beni arkasındaki olan o çalışmayı yapmaya ve video çekmeye motive edecektir. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Ve şimdi on iki Nisan'da gerçekleşecek olan Koç yeni ayını anlatmaya başlayalım. Aslında enerjileri daha önce gelmeye başladı. Ekinoks'la birlikte ve terazi dolunayıyla biz artık haberdar olmaya başladık. Olaylar bizim dışımızda gelişti. Sosyal anlamda, pandemiyle ilgili, ekonomik konularla ilgili, uluslararası konularla ilgili, sadece ülkemizde değil, dünyada olan şeylere baktığımızda aslında e, dünya hareketine başladı ama biz henüz o harekete eşlik edecek durumda değiliz. Hala biraz değiliz ama bu Koç yeni ayı bu karmaşanın içerisinde harekete geçmek üzere planlar yapmak konusunda bizi tetikleyecek. Öyle artık pek yerimizde durabileceğimiz bir etki değil. Yerimizden kalkmak durumunda kalacağız. Ama önce hayatımıza çeki düzen vererek başlamalıyız. Yani gerçekleştireceğimiz eylemler hayatımızı düzeltmek üzere verilecek kararlarla ilgili ya da bu kararları vermek üzere oluşacak şartlarla ilgili olacak diyebilirim. Yani öyle gelişecek ki konular artık aynı yerde duramayacak ya da yerinizden, yani böyle oturduğunuz yerde kalamayacak durumda olacaksınız ve öyle olacağız. Ve ne yazık ki çözüm bizimle ilgili olarak gelecek. Yani başkalarının yapacağı bir şeylerle biz hayatımızı toplamayacağız. Biz direkt kendi eylemlerimizle aksiyona geçmek durumundayız. E, halimiz var mı? Hayır, yok. Dağınız, kafamız karışık. Mars Neptün karesi var. Eylemlerimizden çok emin değiliz. Anlamları kaybetmeye başladık. Yaşamın anlamını, hayatın anlamını. Yani hep bunu diyorduk ya size, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık o neşelendiğiniz şeyler size neşe vermeyecek. E, aynı tadı almayacaksınız. Lezzet değişecek. İşte bunları daha daha idrak etmeye başladığımız bir zaman. Öyle de oluyor zaten. Ama bu hiç neşe olmayacağı ya da hayattan hiç zevk almayacağımız anlamına gelmiyor. İşte şimdi tam bu e, yeni ayla birlikte buna yeni anlam kazandırmak, harekete geçmek, zevk alacağımız başka alanlar yaratmak durumundayız. Bunu hatırlatacak bize. E, gücümüzün test edildiği yerdeyiz. Çünkü çok güçsüz, enerjimizin olmadığı bir zaman dilimindeyiz. Mars-Neptün karesi var. Hareketi zorlandırıyor, zorlaştırıyor. Efendim e, bağışıklığımız düşüyor. Salgının en pik yaptığı yerdeyiz ki bu dünyada böyle. E, birden güçlen, güçlenmiş bir virüsle karşı karşıyayız. E, Mars enerjisi nedir? Hareket, eylemsellik, dürtüsellik, mücadele. E, bir şekilde hayatımızın sosyal anlamında mücadele ederken yaşam Mücadelesi içerisine girdik ama işte burada gücümüzün sınandığı yerdeyiz. E, test ediliyoruz. Yeni ayla tam da bunun böyle olmadığını, yani güçsüz olmadığımızı göstermek zorundayız. Yani e, ayağa kalkmak durumundayız. Epeydir bunu hatırlatıyorum aslında. E, şimdi yeni ay tam bunun üzerine gelecek. Planlarımızı yapın deyip duruyordum ya. Yapılmış planlar için harekete geçmek için mükemmel zaman. Ha eğer plan yapmadıysanız o zaman plan yapmaya başlamak üzere. Yani bir şeyleri değiştirmek ya da enerji getirmek üzere hareket etmek durumundayız. Ve bunlar için plan yapacağız. Çünkü hayat bize diyor ki tamam mı devam mı? İleri mi geri mi? E, doğru eylemleri bekliyor. Yeni ayda tam bu doğru eylemleri yapmak üzere gelecek. Ateşleyecek. Ama hikaye ne? İlerlemeye engel olan sınırları aşmak. Yani büyük planda o Satürn-Uranüs karesiyle gelen hayatı değiştirmek, engelleri aşmak, kendi bireyselliğini ortaya koymakla ilgili konular ki Satürn-Uranüs karesi videomu da seyrederseniz lütfen orada bunları çok net bir şekilde anlattım. O konuların e, hareket ettiği, yani ana planda bireysellik, özgürlük e, ve insan olmakla ilgili konular. Ama koç enerjisiyle kendimden başlıyorum. E, saf ve atılgan enerjiyle o çaresizlik, bireysel çaresizliğimizi ve toplumsal çaresizlikten kurtulmak durumundayız. O boş vermişlik halinden sıyrılmak durumundayız. Artık o boş vererek devam edemeyecek noktalara getirecek bize. Ha buna hazırlıklı mıydık? Evet, enerjiler gelmeye başladı. Durmuyor olmalıydık. Ee, uyanmış olmalıydık. E, uyanmadıysak e, bir tokat yiyecek miyiz? Evet, biraz yiyecek. Ama uyandıysak hareket için e, iteklenecek enerjiler gelecek. Olaylar karşısında kayıtsız kalamayacağız. Kalmayalım da zaten. Artık hayatımızın bir ucundan, ipin bir ucundan tutmak durumundayız. Olaylar sosyal anlamda gelişecektir ki sosyal anlamda gelişecek tüm olaylar bireysel hayatımıza yansıyacak. Yani bizden bağımsız olamayacak ve zaten birbirimize bağlandığımızı, e, sosyal ve toplumsal olarak olan her şeyin bireysel hayatımıza direkt yansıyacağını daha önce de belirtmiştik. Etkiler geçen yılda bunun üzerinden geldi, bu yılda bunun üzerinden gelecek. Ki pandemi bunun en önemli parçası, ekonomik koşullar bunun en önemli parçası. Dolayısıyla adalet, adaletsizlik, sağlıkla ilgili konularda her ne oluyorsa bunlarla ilgili kayıtsız kalamayacağız. Hareketimizi ona göre düzenlemek durumundayız. Ee, yeni yollar seçmek zorundayız. Hayat bize yeni seçenekler sunacak. Bunu görebilmeliyiz ama bu Mars-Neptün etkisiyle emin olacak mıyız? Bu seçtiğimize gidebilecek miyiz? Cesur olabilecek miyiz? Buna bakacak.
Olmak zorundayız. Cesur olmak zorundayız. Gücümüzü ele almak zorundayız. Bunu burada net bir şekilde hatırlatmak istiyorum. Bu yeni ay dünyevi anlamda hayatımıza nasıl yansıyacak diye bakarsak eğer, bizim bireysel hayatımızda ben olmayı aktif edecek, kendimi harekete geçireceğim etkiler kolektif üzerinden gelecek. Yani sosyal, ekonomik e, alanlarda alacağım etkilerle ve özellikle salgınla ilgili alacağım etkiler benim kendimle ilgili yeni şeyleri başlatmama neden olacak. Ne bu salgın bir kere e, Nisan ayında çok daha güçlü hale gelecek. Yani öyle hani vaka sayıları artacaktır. Burada yapacağım şey benim yaşam enerjimi, yaşama bağlılığımı ve canlılığımı arttırmak olacaktır. Yeni planlar yapacağım. Bu salgın hayatımda benim uzunca bir süre var olacak. Beni esir etmesine izin verecek miyim? Dışarıya çıkmak demek e, değil bu esaret ya da özgürlük. Ben e, hayatıma devam edebilmeliyim. Salgınla uyumlu hale gelerek hayatıma devam edebilmeliyim. Yaşam sevincimi koruyabilmeliyim. En önemlisi bu. Yaşam sevincimi korumam için ne gerekiyorsa bunu harekete geçirmek zorundayım. Ha, bu yeni ayda yolculuklarla ilgili özellikle çok dikkatli olalım. Bunu yolculuğa çıkmayın anlamında söylemiyorum. Kafamızın çok dağınık olacağını, zihnimizin dağınık olacağını, odağımızın e, çok karışık olacağını hatırlatmak istiyorum. E, Dolayısıyla biraz daha dikkatli olmak zorundayız araba kullanırken, yola çıkarken, yolculuklarımızı planlarken. Ahlaki olan olmayan, E, adaletsizlik ve adalet ve adaletsizlikle ilgili konular oldukça gündem olacak. İşte burada bizim sınırlarımızı belirlememiz gerekiyor. Çünkü artık alanımıza girilmeye başlayacak. Bunu fark etmek durumundayız. Sınırlarımız zorlanacak, kararlar vermek durumundayız. Başkalarının verdiği kararların bize ne kadar uyduğunu, hayatımıza ne kadar müdahale ettiğini kontrol etmek durumundayız. Ekonomik ve finansal çöküntüler gelebilir ve bunlar da e, sistemlerin yıkılması gereken parçaları ile ilgili olacaktır ve uzun zamandır içinde bulunduğumuz süreçlerle ilgili etkilerdir ki biraz tokat niteliğinde gelebilir, sarsıcı etkiler gelebilir. Bu sadece ülkemizde değil, dünyada olacak olan etkilerdir. Biraz aydınlanma niteliğinde ki uzun vadede ya da üst perdeden ekonomik sistemlerin yıkılması ile ilgili olacaktır. Diğer yandan yine bu yeni ay etkisiyle kadınlar, çocuklar, anne, annelikle ilgili konular olacak. Özellikle de pandemide lütfen çocuklara ekstra dikkat edelim. Onlar üzerinden zorlayıcı etkiler alabiliriz. Ve yine kadın cinayetleri, haksızlıklar, kadın hakları ile ilgili konular gelecek. Yine yeter artık sınırlarında dolaşacağız. Türkiye için bu yeni ay iktidar muhalefet aksında olacak. Muhalefetin büyük bir baskı altında olacağı bir süreç başlıyor. Bu aynen nasıl bizim kişisel hayatlarımızda zorladığımız ya da kısıtlanmış hissettiğimiz konularla ilgili harekete geçmemiz ve çözüm üretmemiz gerekiyorsa ülkede de muhalefetin çözüm üretmesi gereken konular karşısına çıkacak. E, muhalefet ve iktidar arasındaki çatışma hararetlenecek ve güçlenecektir. E, İktidarı e, temsil eden evin, e, gezegen evin yöneticisi daha doğrusu on ikinci evde olduğu için birazcık perde arkası konular, arkadan ilerleyen konular söz konusu olabilir. Bir takım yüzleşmeler ve çatışmalara açık olacak ülkemiz yönetsel açıdan bunu söyleyebilirim. Bizler de halk olarak kendi karanlıklarımızla yüzleşmemiz gerekecek. Bu sağlıkla ilgili konular olacaktır. Muhtemelen verdiğimiz kararlar, yaptıklarımız, yapmadıklarımız, muhalefetin ya da iktidarın bizi ne kadar koruduğu ya da korumadığı ile ilgili konularda yüzleşme yaşayacağız. Yani gördüğümüz her neyse burada da bilgiler akacaktır. Bundan sonra yapacağımız seçimler ya da bundan sonra nasıl devam etmek üzere, nasıl devam etmek istediğimize dair seçimlerimizi gözden geçirmek zorunda kalacağız. Yani buranın da başlatılacak enerjiyi tam net olarak belki terazi e, yeni ayıyla ya da oradaki koç dolunayıyla Eylül-Ekim gibi göreceğiz. Yani ülke açısından başlayacak olan, bu koç yeni ayıyla başlayacak olan e, konular daha çok Eylül-Ekim gibi netleşecektir. Özetlersek eğer, sislerin karanlığın ardından fırlayan kahramanlar olmamız gerekiyor. Kendimizi o sis ve karanlığın içerisinden çıkartmak zorundayız. Artık çok daha fazla o anlamsızlık denizinde, duygu denizinde, çaresizlik denizinde yüzemeyiz. Hayatı ele almak durumundayız. E, dünya da zaten bu durumdan çıkmaya ve yüklerini boşaltmaya çalışıyor. O yüzden de insanlığı kendisiyle, yaşamıyla, nefesiyle ve yaptıklarıyla yüzleştiriyor. Diyebilirsiniz ki ben hiçbir şey yapmadım. Sadece hiçbir şey yapmamış olmak bile yeterince olan da payımız olduğunu gösteriyor bize. Bu yeni ayın yöneticisi Mars'ta aslında on dört Aralık'taki tutulmayı tetikliyor. Hani o tutulma vardı ya, her şeyin değiştiğini, yeni bir dünyanın başladığını, yeni bir sistemin başladığını bize hatırlatan, e, sıçramamız gerektiğini, yeni e, durumlara uyanmamız gerektiğini hatırlatan tam da orayı tetikleyecek. Öyle bir tetikleyecek ki tutulmayı biz hala olaylar karşısında olumlu mu, olumsuz mu benim için, e, doğru mu, yanlış mı diye bakış açılarıyla değerlendirip sanki bizim dışımızda çok daha büyük güçler varmış gibi bakıp kendi gücümüzü görmezken e, yaşayacaklarımızda bu gücü görmek ve kullanmak durumunda bırakacak bizi. Arkadaşlar bu yeni ay istesek de istemesek de bizi bir sonraki gelişim evresine sıçratacak, taşıyacak. E, olumsuzu, kurban olmuşluğu seçmek çok kolay. Çünkü burada olumsuza hazırsınız zaten ve e, değişecek hiçbir şey olmadığını düşünüyorsunuz. Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Fakat olumluyu seçmek cesaret istiyor. Yani hayatınızda iyi olanı seçmek için, iyi olana gitmek için bu cesareti göstermek durumundasınız ki bu yeni ay bu cesareti isteyecek. Sislerin ardından kendinizden emin olmasanız bile bu cesareti bulmanızı isteyecek sizde. Duymanız gerekenler, duyduklarınız, bildikleriniz, yüzleştiğiniz ne varsa buradan yola çıkartacak size. Ee, Neptün'ün kurban olmuşluğu mu, Mars'ın getirdiği cesaret mi? Ki Koç enerjisi de birazcık içinde kurban olmuşluk taşır. E, buradan çıkmak gerekiyor. Buradan çıkmak zorundayız. Dünya olarak e, pandeminin getirdiği o virüse kurban olmuştuk, kendimize teslim etmişlikten çıkacağız. Kişisel olarak da bireysel hayatımızda esir olduğumuz, çaresiz hissettiğimiz konulardan çıkacağız. Hani demiştim ya terazi dolunayında size şapkadan tavşan çıkartmamız gerekiyor. İşte tam da tavşan çıkartma zamanı bu. Tüm sisin içerisinden kendimize yaşam enerjisi yaratmak durumundayız. Bu yaşam enerjisini toplamakla ilgili olacak. Güzel bir yeni ay olacak. Canlılığı tekrar geri almak durumundayız. Burç burç anlatmayacağım ama kısaca bir burçlardan bahsetmek gerekirse de eğer en çok etkilenecekler tabii ki Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeçler olacak ki onlar için de ilişkiler, kariyer, parasal kaynakları geliştirme ile ilgili konular ve bunlarla ilgili düzenlemeler yapıp dengesizlikleri toparlamak durumundalar. Hayatlarına çözüm getirmek durumundalar. Çok hareketli bir on beş gün bekliyor sizi. Koç, terazi, oğlak ve yengeçler olarak e, iş hayatınızda, aileyle ilgili konularda, ilişkilerde, parasal kaynakların geliştirilmesiyle ilgili ve hatta korunmasıyla ilgili konularda planlar yapacaksınız. Ebeveynlerle ilgili konularda gündeminize gelecek. İkizler, yay, başak ve e, balık burçları, yani değişken burçlar, bunlar da yeni yaşam planları yapacaklar. Aşklar, hayatlarına yeni aşklar girebilir, çocuklarıyla ilgili planlar yapabilirler ama her şekilde kendilerine hayatları her ikizler ve her e, işte bu değişken burçlar için aynı olmaz ama herkes kendi hayatı çerçevesinde yeni yaşam planları oluşturmak durumunda. Kadersel gelişmelere oldukça açıklar, yani desteklenecekler de daha önce yapılmış planlar ve stratejiler varsa eğer bunları harekete geçirmek iyi olacaktır ki daha önceki planlar ve stratejiler çok da işlerine yarar. Çünkü gelecek fırsatları görmelerini kolaylaştıracaktır. Ama aceleci kararlar vermemelisiniz. Çünkü fırsat gibi görünenler ileride size pişmanlık olarak yansıyabilir. Dolayısıyla önceden yapılmış planlar ve fikirler iyi olacaktır. Ne istediğinize çok iyi karar vermeniz gerekiyor. Hayatınız konusunda netleşmeniz gerekiyor. En çok da sizin buna ihtiyacınız var. İşin tuzaklarına düşmediğiniz sürece de ikizler ve yaylar olarak fırsatlar size çok daha güçlü olarak gelecektir. Ve kova burçları için oldukça destekleyici olacak. Bu iki burç hayatlarına yeni ışıklar yakabilirler, yeni fırsatlar yaratabilirler. Hatta bilgi, iletişim yoluyla yeni kanallar açılabilir, seyahatler yoluyla yeni kanallar açılabilir, eğitimler yoluyla hayatlarına iyileştirmeler getirebilirler.
E, yeni seçenekler sunabilirler ki yaratıcılıklarını kullanıp, her iki burçta oldukça yaratıcı burçlardır. Yaratıcılıklarını e, kullanıp kendilerine yeni alanlar açacaklardır. Fakat iş hayatının yoğunluğu ya da gündelik düzene e, baskıları altında ya da sağlıkla ilgili konular dikkatlerini dağıtabilir, e, yapmaları gerekenden onları alıkoyabilir. Biraz daha dikkatli olmak zorundasınız. E, Aslan ve Kova burçları, çünkü yaratıcılığınız var, bunu ortaya çıkartmak için destekleyici enerjileriniz var. Sağa sola yalpalamadan hayatınıza odaklanmanız gerekiyor. Güzel bir yeni ay olacak. Akrep ve Boğa burçları için bu yeni ay pek de keyifli bir alanda olmayacak. Onlar için biraz daha zorlayıcı etkiler gelecektir. Yeni yüzleşmeler bekliyor Akrep ve Boğa burçlarını ki bir akrep olarak ben de bundan nasibimi alacağım. Özellikle de boğa burçları korkularıyla yüzleştirecektir. Endişelerinin üstesinden gelmek zorundalar. O hep o geri çekilmekle ilgili konularla karşılaşacaklar. Onların da cesaretleri sınanacak. O rahat durumdan, o konfor alanından çıkmak zorundalar. Akrep için zaten o çok konfor alanı mümkün değil ama onlar da çok yoğun çalışma ortamı ve iş hayatlarındaki problemlerin üstesinden gelmeye çalışacaklar. Kriz yaratmamayı öğrenmek durumundalar. E, günlük hayatlarında her iki burç içinde günlük hayatlarında doğru düzenlemeler yapmak durumundalar. Bunlarla ilgili bu düzenlemeleri yapmak için yeni girişimlerde bulunacaklardır. Hayatlarını değiştirmek, dönüştürmek üzere fırsatlar gelecektir ama fırsatlar anlık olarak geleceği için bunları çok iyi değerlendirmek durumundasınız akrep ve boğa burçları olarak. Bir taraf kriz yaratma, diğer tarafta güvenli alanda kalma endişesiyle fırsatları göremeyebilir. Ee, aslında bu fırsatlar tüm burçlar için gelecek. Neye ihtiyacımız varsa, nerede sıçrama yapıp nerede gelişmemiz gerekiyorsa o konuda fırsat olarak gelecek. Ama işte bu fırsat paketi diye çıkmayacak karşımıza, bizim bunu bulup değerlendiriyor olmamız gerekiyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey dürtüsel davranmamak, ne istediğini çok iyi biliyor olmak. Bir de kısa yollara sapmayalım. Kısa günün kârı dediğimiz konular uzun zamanın e, pişmanlıkları olarak karşımıza çıkabilir. Buradaki çizgiye çok dikkat edelim. Zaten asıl hikaye Koç yeni ayıyla kaybettiğimiz o yaşam sevincini, yaşama bağlılığı, çocuksu neşeyi, yaşamdan zevk almayı harekete geçirmek. Bunu tekrar geri almakla ilgili olacak. O halde hepimize kolay gelsin. E, kendimizi açığa çıkartalım, kendimizi var edelim ve kendimizden asla vazgeçmeyelim. E, Akrep dolunayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.